Merkezi yönetim bütçemizde 762 milyar lira ödenek koymuş durumdayız. 2024 bütçesinde 1 trilyon 28 milyar lira kaynağı ayırmış durumdayız. 3-4 yıllık bir dönem itibariyle baktığınızda 3 trilyondan fazla bir parayı merkezi yönetim bütçesinden bu alanlara harcamış olacağız, aktarmış olacağız.
Asrın felaketi 11 ili derinden sarstı. Devlet yaraların sarılması için tüm imkanları seferber etti. İlk etapta depremzede ailelerin barınma ihtiyacı için harekete geçildi. Kira ve taşınma desteği verildi. Elektrik ve doğalgaz borçları silindi. Kalıcı konutlar kısa sürede yükseldi. Altyapı sorunu giderildi. Kamu binaları ve tarihi yapılar onarıldı. Tüm bu giderler için bölgeye 2023'te 760 milyar liranın üzerinde kaynak aktarıldı. Yerel yönetimler, SGK ve İşkur çalışmaları da dahil edildiğinde ayrılan kaynak 1 trilyon lirayı buldu. Bu dönemde uluslararası pek çok kurum ve kuruluş da Türkiye'yi yalnız bırakmadı. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası 2 milyar 480 milyon avro finansman imkanı sağladı. Dünya Bankası'ndan 1 milyar dolarlık kredi onayı geldi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, geçen yıl proje finansmanı için sağlanan dış kaynağın 7,5 milyar dolara ulaştığını söyledi. Şimdi ise sırada bölgede tarımdan turizme pek çok alanın yeniden ayağa kaldırılması var. Bu yıl deprem bölgesine 50 milyar liraya yakın yatırım yapılacak. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü, hasar gören demiryollarının onarımı için 11 milyar liralık bütçe ayırdı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı da 11 ildeki iş yeri inşası için 5 milyar liraya yakın yatırım gerçekleştirecek. Milli Eğitimle Kültür ve Turizm Bakanlığı da deprem bölgesi için çalışıyor. 7,5 milyarlık yatırım okul inşası için ayrıldı. Kültürel varlıkların bakım ve onarımı içinse 1,4 milyar lira tahsis edildi. Deprem bölgesinin kalkınma çalışmalarına 2024 yılı bütçesinden toplam 1 trilyon 28 milyar lira ödenek ayrıldı. 4 yıllık süreçte bu rakamın 3 trilyon liranın üzerine çıkması öngörülüyor.